Evet efendim, Ebru Balıkçı'ya teşekkür ediyoruz. Ankara'dan aktardı. Hem Cumhur İttifakı'nda hem de Millet İttifakı'nda milletvekili aday listeleri için hummalı çalışma devam ediyor. Listeler saat on yediye kadar pazar günü Y S K'ya teslim edilecek diyelim. Ve Millet İttifakı cephesine geçelim. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu Trabzon'da bir otelde düzenlenen iftar programına katıldı. Haksızlığı kim yaparsa karşı çıkacağız diyen Kılıçdaroğlu, kavgadan uzak yeni bir başlangıç mesajı verdi. Kılıçdaroğlu iftar sonrası gençlerle de bir araya geldi. Hamsiköy sütlacı yedi.
Haksızlığı kim yaparsa karşı çıkacağız. Kim yaparsa.
Kılıçdaroğlu Trabzon'dan seslendi. Kavgadan uzak yeni bir başlangıç çağrısı yaptı.
Huzur içinde yaşamak istiyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, Trabzon'da çeşitli temaslarda bulundu. Bir otelde düzenlenen iftar programına katıldı. Burada yaptığı konuşmada adil olma sözü verdi.
Haksızlığı kim yaparsa karşı çıkacağız. Kim yaparsa. Benim gibi düşünmeyen birisine de haksızlık yapıldığında bu doğru değildir dememiz lazım. Burada bir haksızlık vardır dememiz lazım.
C H P liderinin yeni bir başlangıç vurgusu da dikkat çekti.
Bizim yeni bir sürece ve yeni bir başlangıca ihtiyacımız var. Kavgadan uzak bir başlangıca ihtiyacımız var. Huzur içinde yaşamak istiyoruz. Büyümek istiyoruz. Kalkınmak istiyoruz.
Kılıçdaroğlu iftar sonrası gençlerle bir araya geldi. Hamsiköy sütlacı yedi. Sohbete taktığı Martiniçka bilekliği gündeme geldi. Bir genç bilekliği ne zaman çıkaracağını sordu.
Bunu takınca e, tabii leylek görünce çıkar dediler. Havaalanına giderken Ankara'da bir caminin e, kubbesine leylek yuva yapmış. Onu her sene görüyorum ve çıkarıyorum. Fakat bu, bugün, bugün geldiğimizde yine baktım leylek yok. Dilek tabii, dileği biliyorsunuz yani. <laughs> Tabii. Hepimizin bildiği sır.
Bu arada TikTok modasına C H P lideri Kılıçdaroğlu da uydu. Yeni bir hesap açtı, ilk videosunu da paylaştı.
on dört Mayıs sonrası size nelerin sözünü verdiğimi anlatmak için beş renk seçenekli tripod aldım. Başlıyorum. Takipte kalın. Düşünceleriniz ve istekleriniz için yorumlarda buluşalım. Hepsini cevaplayacağım.
Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri demokrasi tarihi bir ilki yaşıyor. Amerika'nın eski başkanı Donald Trump'ın yetişkin filmi oyuncusu Stormy Daniels'a iki bin on altı başkanlık seçimleri sırasında sus payı ödediği suçlamasıyla hakkında açılan davada iddianame kamuoyuyla paylaşıldı. otuz dört kez evrakta sahtecilik yapmakla suçlanan Trump hakim karşısına çıktı. Trump tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.
A B D demokrasi tarihinde bir ilki yaşadı. Eski Başkan Donald Trump, yetişkin filmleri yıldızı bir kadınla girdiği ilişki sonrası sus payı ödediği suçlamasıyla ilgili hakim karşısına çıktı. Mahkeme için Florida'dan New York'a giden Trump, beraberindeki konvoyla birlikte Manhattan'daki Trump Tower'a geçti. Trump'ın rezidansı önünde destekçilerin buluşma çağrısı üzerine New York polisi güvenlik önlemlerini artırdı. Trump mahkeme salonuna geldikten sonra gizli servis eşliğinde bölge savcısının ofisine gitti. Hakkındaki suçlamaları dinlemeden önce gözaltı uygulaması gereği içeride parmak izi alındı. Manhattan'daki mahkemede Trump'a Stormy Daniels'a sus payı ödenmesi sırasında ticari kayıtları tahrif ettiği iddiasına ilişkin sorular yöneltildi. Hakim karşısına çıkan Trump hakkındaki otuz dört suçlamanın tümünü reddetti. Eski A B D Başkanı Trump tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Trump mahkemenin ardından gazetecilerin sorularına yanıt vermeden Guardia Havalimanı'na doğru yola çıktı. Trump'ın avukatı yaptığı açıklamada ortada federal bir suç yok, iddianame üzüntü verici dedi. Trump hakkında açılan davada iddianame kamuoyuyla paylaşıldı. Trump otuz dört kez evrakta sahtecilik yapmakla suçlandı. İddianamede ayrıca Trump'ın iki bin on altı seçimlerine müdahale ettiği ve işlediği suçları gizlediği başkan adaylığı döneminde aleyhindeki olumsuz bilgileri engellemeye çalıştığı ve iki kadına sessiz kalmaları için iki yüz seksen bin dolar verdiği iddiaları yer aldı. Manhattan Adliyesi'ne gelişinde tutuklanarak yargıç önüne çıkarılan önceki A B D Başkanı Donald Trump sorgusundan sonra serbest bırakıldı. Beyaz Saray Trump'ın hakim karşısına çıkmasıyla ilgili sessizliğini korudu. Halihazırda devam eden bir ceza davasına ilişkin yorum yapmayacağını yineledi. Yargıç davanın dört Aralık'ta görülmesine karar verdi.